Arda.
Saydım üç.
Bir, iki, üç.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Sen saklan sadece.
Niye say? Niye say?
Ya sen saklan. Önüm, arkam, sağ. <laughs> Solum, <laughs> sağ, saklan merhaba. Bizimle oynar mısın? Oyun.
Görmedin mi sen?
Nasıl göreyim seni ya? Aferin.
Yerlere bak.
Şimdi diğerlerini bulalım bakalım. Zeynep'ler nerede?
Ben sadece burada tek oldum.
Dur bakalım. Nasılsın abla? İyiyim şükür abla. Daha iyiyiz. Gerçi okul açacak ama mutluyum. Eğitim de şart.
Abla, eller, kız sana fazla hala.
Gördüm Umut Ayaz. Sobe.
Ben çok kötü ya.
Bu kötü kokuyu ne zaman duysam anlarım.
Sigara zaten.
Ha o koku işte evet.
Benim babam da içiyor sigara, anlamadım.
Bak ben ne diyeyim biliyor musun? Babana diyeceksin ki baba ben seni çok seviyorum, sağlıklı olmanı istiyorum, içmeyeceksin diyeceğim.
Ben söyledim on kere.
Bu anne babanıza diyeceğiniz bu. Bak bunu söyleyin.
Ben on kere. On kere söylüyorum.
Bırakmıyor mu?
Evet bırakmıyor.
Üzüldüm.
Arda abi ona kadar daha
Zeynep'i bulayım.
Ben
Tebeşir vereyim mi?
Hayır ben de var.
Oyun.
Sen sen başla.
Zeynep'i bulsak. Zeynep gördüm. Ya daha,
Ya sen.
daha ikinci turu saymadım ki ben. Çınar gel. Zeynep sabah.
Zeynep ben zaten öbelendim.
Aha. Gel Çınar. Çınar.
Ne alıyor Arda?
Olmaz mı?
Ne verecek?
Tebeşir.
Tabii şurası.
Dur vereyim.
Ben
Dur. Al bu sıra şimdilik yeter. Biraz küçük verdik ama yeter o sana şimdi. Büyüyünce biraz daha sonra büyük. Ya Çınar! Hatta gitti. Neyse devam ediyoruz mu?
Evet. Hadi. Hayır çok ama aç. Yana yüksek.
Fa- fark etmez.
Yana yüksek. Ege verdim yüksek.
Tam yerden sık hadi.
Ben yüksekteyim sana yüksek. <laughs> Hadi şimdi. Yo yo. <laughs> Bakayım ben. Arda abi sen şu pembe dolabın oraya geç, ben hemen koşacağım.
Ebe değdim. Ayağı yerde değdim.
Yukarıdaydı, yemin ederim yukarıda. Hayır. Ya bana ama valla bana <laughs> değmedin.
Amutayaz ebe. Ayağı yerde değdim.
Değmedi.
Yemin ediyorum değdim. Sor.
Değmedin.
Sor.
Değmedin.
Mutayaz değdi mi değmedim mi?
Ha değdin ama sayılma sana.
Tam sayılmasın bebeğim.
<laughs> Mal ya.
Ağzımızı bozmuyoruz değil mi oynarken?
Mal küfür değmiş.
Evet Argo.
Sen uzaklara git, ben geldim.
Ben en son uzaklara gideceğim, hiç bulamayacaksınız ha.
<laughs> Şu an bilmiyorum.
Bir dakika. Nasılsınız abla? İyi abla. Güzel ablam. Şunlardan bir tane bakar mıydın?
Almıştım ben onlara.
Ya da destekte bulmak ister miydin beş lira kadar?
He?
Destekte bulmak ister miydin? Başka zaman yapalım.
Başka zaman yapalım.
Benim size tek tavsiyem sigara içmeyin. Çocuğunuzun sağlıklı yaşayın. Bak akıl vermiyorum ama gerçekten evlat sahibi olmak isteyen bin tane aile var biliyorsunuz. O yüzden. Değil mi? Anne sigara içmesin. Sağlıklı yaşasın değil mi? Doğru söylüyorsun.
Bak. Ben aşağı atlarsam. Git Zeynep bak ayakta.
O hep ayakta. Okul açılıyor, var mı heyecan?
Var.
Bir ay sonra. Ay bir ay geçti işte.
Yarın iki gün sonra.
Özledin mi arkadaşlarını?
Hı.
Kim özlemez ki?
Ara bir satır ayağım yersen yok yok.
İn hadi koş. Koş.
<laughs> Koşarım. <laughs> Hadi ben.
Bir şey oynayacaksan sen de oyna. Ha? Gel.
Arda bu ikram. Hadi ben. Sen de yakala.
Evet diğeri benim.
Hadi bir kaç tane daha yap. Yukarıdayım. Tamam tamam. Zeynep büyük ya. Kalk kalk. Gidersek. Başım belaya girer. Hadi ineyim bari.
İn. Tam bekliyorum hadi in. İn.
Çekil.
İn gelecek. Bekliyorum hadi.
Ona kadar say.
Bir, iki, üç.
Hayır ben.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet.
Hayır. Hayır yukarıdaydım valla.
Tamam evet. Bak ne diyeceğim, sen de bizimle oyun oynasana biraz.
Она здоровая.
Bir, iki, üç, dört, beş ebe.
Hayır.
Değdim. Maalesef.
Ama ayağını belli gidiyor.
Evet ayağı yerde sebeleyebilirsin.
Mal ayağım yukarıda.
Ayağı yukarıda.
Ya. Ya.
İyi tamam gel bele bele gel. Bir şey olmaz gel.
Hayır bırak ben ebe ol işte ya.
Evet aynen hadi.
Ona kadar say ama.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yukarıda. <laughs> Yukarıdaydı.
Ebesin.
Al sana tebeşir elimesini yapalım. Biraz bir şeyler yap gel. Al. Önemli, hadi yap. Ebe. Ayağın yerdeydi ebe.
<laughs> Hayır, ben kalırsa böyle. Şimdi bir kaçsam var ya. Onun.
Çok hızlı yapmayın bak düşersiniz. Tebeşir şeyinde olsun istemiyorum.
Ananı sikeyim. Ah! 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 Ah!
İsterseniz değiştirelim oyunu fark etmez.
Evet. Şu oynayalım mı? Neydi? Granny. Evet.
Olur fark etmez tamam.
Zombi zombi. Granny. Zombi.
Zombi oynayalım zombi evet zombi oynayalım olur. Olur fark etmez tam zombi oynayalım. Tam zombi oynayalım.
yirmiye kadar say.
Bir, iki.
Boşa zombi yavaş koşuyor. Böyle.
İsterseniz de koşabilirim.
Yavaş bence.
Tamam.
Hayır, yavaş. Hem yavaş hem de hızlı. Hayır yavaş. Annem sadece böyle hızlı adımlar yürüyebilirsin.
Tamam hadi yavaş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi koşmayacağım mı?
Lan lan! Gel! Evet. Ama istediğin her yere gelebiliyorsun.
Tamam.
Gelebiliyorsun.
Hmm.
Ya gel!
Burada.
Ya gel!
Tamam hadi yakalamadım yakalamadım. Tamam bir şey olmaz. Yakalamadım.
Arda abi dur bir şey soracağım.
Gözü kapalı olsun.
O zaman kör maymunu oynamış oluyor o zaman.
Tamam.
Ee, Zeynep Umut Ayaz kör maymunu oynamak istiyormuş.
Olur.
Tamam olur. Seni yakalayayım bir kere olur. Bekle. Koşayım mı? İstersen koşayım direkt kör maymuna geçelim.
Evet.
Hadi. Gireceğin en kolay yere girdin Umut Ayaz. Oradan çıkamazsın.
Altı oynayalım.
Hadi gel. Gel, ne istiyorsun?
Geliyorum.
Kör mü? Kör maymun mu?
Evet.
Tamam hadi gel.